Merhaba sevgili arkadaşlar, Peugeot yüz yedinin sorunlarından bahsedelim. iki bin beş yılında Peugeot yüz yedi, Peugeot yüz altının halefi oldu. P S A ve Toyota'nın ortak ürünüdür ve neredeyse aynıdır. Toyota Aygo e Citroen C bir. üç veya beş kapılı yeni Peugeot yüz yedi şehir içi sürüş için tasarlanmış ve oldukça konforlu. Bu kadar küçük bir otomobil, üç virgül kırk üç metre için yeterince geniş. Arka koltuklar katlanarak bagaj, temel yüz otuz litreden yedi yüz seksen iki litreye çıkarılabiliyor. Peugeot yüz yedide standart donanım olarak dört hava yastığı, A B S ve E S P bulunur. iki bin on ikiden itibaren standart donanım olarak yan hava yastıkları ve emniyet kemerlerini takma hatırlatıcısı da bulunur. Euro N C A P çarpışma testinde model yüz yedi tam üç bölü beş puan aldı. Bir çarpışma durumunda sürücünün ön sepetinde yaralanmalar ve alt bacak ve ayak yaralanmaları mümkündür. Motor seçeneği büyük değil, altmış sekiz beygir gücünde bir nokta sıfır L üç silindirli benzinli motor ve elli beş beygir gücünde dört silindirli dizel motor. beşinci sınıf manuel şanzıman ve yarı otomatik şanzıman arasından seçim yapabilirsiniz. Peugeot yüz yedi X N U M X'te işçilik ortalama ve iç malzeme kalitesi hiç kaliteli değil. Çok fazla plastik parça var, kilitler düşüyor, boya korozyona karşı pek dayanıklı değil. Peugeot yüz yedi dengeli ve çevik bir otomobil. Kullanımı kolay ve iyi görüş alanı onu çok iyi bir şehir otomobili yapıyor. Daha zorlu yollarda da iyi olduğu ortaya çıktı, hız değişimleri akıcıydı. Ortalama benzinli motor yüz kilometrede altı litre tüketirken, çok nadir dizel motor aynı mesafede beş litre tüketiyor. Modelin en büyük dezavantajı Peugeot A D A C A göre yüz yedi dayanıklı olmayan bir debriyajdır. Su pompası arızaları da yaygındır. Ön akstaki aşınmış frenler, diskler ve paneller, zayıf aydınlatma ve paslı egzoz boruları sorunları da yaygındır. Avantajları Peugeot yüz yedi, düşük tüketim, çevik motor, güvenilir taşınabilir incelendi keyifli yolculuk, bakımı ucuz, Y L Peugeot yüz yedi, güvenlik ekipmanları, debriyaj, korozyon, küçük bagaj hacmi, daha yüksek hızlarda gürültülü.